Merhaba arkadaşlar. Bugün fen bilimleri yazılı çalışması yapacağız. Sorumuzla başlayalım. Doğru yanlış soruları bunlar. Asitlerin tatları acı, bazılarının tatları ekşidir diyor. Tam tersi olacaktı arkadaşlar. Bu yanlış. Asitlerin tadı ekşi, bazılarının tadı acı olacaktı. Basit makinelerde aynı anda hem kuvvetten hem de yoldan kazanç sağlanmaz diyor. Evet doğru, çünkü basit makinelerin genel özelliklerinde şu vardı. Kuvvetten kazanç varsa yoldan kayıp olmalı, yoldan kazanç varsa kuvvetten kayıp olmalı diyoruz. Sabit makara, burada sabit makara arkadaşlar hemen şöyle bir sabit makara çizebiliriz. Yukarıya monte edilmiş bir makara çizebiliriz. Bir tarafında yük, P yükü, bir tarafında kuvvet olmalı. Burada bu bir sabit makara. Dolayısıyla sabit makaralarda yükü bir metre çekersen bir metre yükselir. iki metre yükseltmek için kuvveti bağlı olduğu ipi iki metre çekmeliyiz. Kuvvetten kazanç olmadığı için yoldan da kazanç ve kayıp olmayacak. Dolayısıyla bu da açıklamamız yanlış. Çünkü sabit makaralarda diyor yükü bir metre yükseltebilmek için ipi iki metre çekilmelidir diyor. Yanlış olacaktı. bir metre yükseltmek için bir metre çekmeliyiz. Kaldıraçlarda kuvvet kolu yük kolundan daha büyükse kuvvetten kazanç vardır. Bu e, kuralı hiçbir zaman hiçbir e, basit makinede unutmuyoruz. Kuvvet kolu yük kolundan uzun olduğu sürece kuvvetten kazanç vardır. Doğru diyoruz. Kolonya dökülen elin serinlemesinin sebebi kolonyanın elimize ısı vermesidir. Kolonyanın ısı vermesi değil de ısı alması olacaktı. Çünkü dökülen kolonya vücut ısısını alarak buharlaşıp öyle gidecekti. Dolayısıyla bu da yanlış. Demirin paslanmasında yepyeni maddeler olur. Şimdi burada dikkat etmek gereken şey şu. Yeni maddeler ne demek? Yeni atomlar ne demek? Demirin paslanmasında yeni maddeler oluşur. Doğru, ama yeni atomlar deseydi yanlış diyecektik. Dolayısıyla yeni maddeler oluşur. Doğru diyeceğiz. Çünkü pas farklı bir maddedir. Çünkü demirin paslanması kimyasal bir tepkimedir. Periyodik tabloda yedi tane grup, on sekiz tane periyot tam tersi olmuş arkadaşlar. Bu ne olacaktı? yedi tane periyot, on sekiz tane grup olacaktı. Dolayısıyla e, hatta bu on sekiz tane grubun sekiz tanesi A grubu, diğer on tanesi B grubu olacaktı. Kaldıraçlarda yük destek noktasına yaklaştıkça yükü dengeleyen kuvvet azalır. Şimdi kaldıraçlarda şöyle bir kaldıraç çizdiğimizde, şöyle bir kaldıraç çizdiğimizde şuraya desteği çizelim, şuraya yükü çizelim mesela, şuraya yükü çizelim, şuraya da kuvveti çizelim. Kuvvetin bir uçta, desteğin diğer uçta olduğu, yükün arada olduğu bir kaldıraç. Yükü, yükü diyor destek noktasına yaklaştırırsak, yani şu yükü şuraya çizersek diyor, burada kuvvet azalır diyor. Doğru, uygulanan kuvvet azalır, kuvvet kazancı artar. Dolayısıyla bu da doğruydu. Sıvılar kendilerine uygulanan kuvveti kabın temas ettiği her noktasına aynen iletir. Doğru. Derinlikleri aynı olan sıvılardan yoğunluğu fazla olan sıvının basıncı daha fazladır. Evet, Sıvı basıncı derinlik ve yoğunluğa bağlıydı. Dolayısıyla yoğunluk artarsa basınç artar. Bıçakların kesici yüzeylerinin küçük olması basıncın azalmasına neden olur. Yanlış. Kesici yüzeylerin ince, keskin olması basıncı artırmak içindir. Hareketli makaralar bir işi, bir işi daha az enerji harcayarak yapmamızı sağlar. Arkadaşlar bu da enerji ve işten kazanç olmadığı için basit makinelerde yanlış. Daha az kuvvet harcayarak deseydi doğru kabul edecektik. Kimyasal tepkimelerde arkadaşlar ne korunmayabilir? Mesela bakıyorum yukarıya, molekül sayısı korunmayabilir arkadaşlar. Molekül sayısı. Çünkü atom çeşidi, atom sayısı korunmak zorunda ve toplam kütle korunmak zorunda. Molekül sayıları korunmayabilir arkadaşlar. Özdeş sıvıların basıncı derinlik aynı iken, derinlik aynı iken yoğunluğa bağlı değildir. Çünkü e, yoğunluk var mı burada? Kabın şekline de bağlı değildir arkadaşlar. Yoğunluğa niye bağlı değildir yazdık buraya? Çünkü özdeş sıvılar diyor. Derinlik aynı, yoğunluk da aynı olacak özdeş sıvılarda. Yoğunluk olmadığı için kabın şekline de diyebiliriz burada. Kabın şekline bağlı değildir de diyebiliriz arkadaşlar. Buraya kabın şekli yazılabilir. Hava yastıkları, hava yastıkları e, gazlarla alakalıdır arkadaşlar. Gazların basıncı iletme prensibiyle alakalıdır. Cımbız, cımbızı şöyle çizecek olursak, cımbızı şöyle, destek noktası burası, kuvvet burası, yük de burası arkadaşlar. E, her zaman basit makinelerde tuttuğunuz yer kuvvet olarak kabul edeceksiniz. Cımbızı da buradan tutarız. Yük kolunun kuvvet kolundan daha daha yük kolu bakın buradan buraya kadar, kuvvet kolu buradan buraya kadar. Demek ki yük kolunun kuvvet kolundan daha uzun, büyük olduğu kaldıraçlarmış. Çok az parçadan oluşarak iş yapma kolaylığı sağlayan makinelere ne diyebiliriz? Basit makine diyebiliriz. Basit makine diyebiliriz arkadaşlar. Bir gram maddenin sıcaklığını bir derece değiştirmek için gerekli olan ısıya öz ısı diyoruz. Öz ısı arkadaşlar maddelerin ayırt edici bir özelliğidir. Öz ısısı büyük olan maddeler geç ısınır, geç soğur. Bunu da unutmamak gerekiyor. Hal değişim olayları sıcak sırasında sıcaklık sabittir, değişmez. Mesela bir katı bir buz erirken sıcaklığı değişmez arkadaşlar. Günümüzde kullanılan, şuradan yine devam ediyoruz. Günümüzde kullanılan periyodik tabloda elementler artan atom numaralarına göre göre düzenlenmiştir diyoruz. Buna da doğru dedik. Evet. Sorumuzun diğer kısmına geldiğimizde şurada bir basit makine arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir basit makine kaldıraç. Şimdi usta bahçesini gereksiz kaya parçalarından temizlerken büyük bir kasayı demir bir çubuğun yardımıyla kaldırmak istiyor. Bakın destek noktası burası arkadaşlar. Şurası destek noktası. Şurası. Buraya destek yazalım. Şu eli, bakın şuradaki el, yani şu tuttuğu yer kuvvet. Burası da ne olmuş? Yük olmuş. Desteğin arada olduğu kaldıraç. Daha az kuvvetle diyor, daha az kuvvet uygulayabilmek için kuvvet kolunu uzatmamız lazım arkadaşlar. Destek olarak kullandığı taşı kendine doğru yaklaştırmak diyor. Şimdi bunu bu tarafa yaklaştırırsan şuraya, o zaman yük, e, kuvvet kolu kısalmış olur. Olmaz. Kuvvet kazancı burada artmaz arkadaşlar, azalır. Çubuğu K noktasından tutarak kuvvet uygulamalıdır. Şimdi çubuğu şuradan tuttuğumuzda kuvvet kolu bu kadar, buradan tuttuğumuzda kuvvet kolu bu kadar olacak. Dolayısıyla kuvvet kolu uzadığı için bunu doğru kabul edeceğiz. Destek olarak kullandığı taşı büyük kaya parçasına doğru yaklaştırmalı. Arkadaşlar bunu buraya yaklaştırdığı zaman, şu bölgeye getirdiği zaman şu taşı, dolayısıyla ne olacak? Kuvvet kolu yine uzamış olacak. E bu da doğru. Çubuğu L noktasından tutarak kuvvet uygulamalıdır. Çubuğu L noktasından tutarsa kuvvet kolunu kısaltmış olur. Bu da yanlış olur arkadaşlar. Şuradaki diğer bir sorumuzda arkadaşlar basit makine örnekleri var. Burada maşa var gördüğünüz gibi. Şurada da kerpeten var. Bunun diyor kuvvet, yük ve destek kavramlarını. Yine bakın maşayı tuttuğumuz yere biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Kuvvet diyeceğiz. Basit makinalarda bu bir kuraldır. Tuttuğun yere kuvvet dersin. Şu nokta destek noktası arkadaşlar. Destek. Bakın şurası da yükü kaldırdığı bölge. Yani şu bölgeye de biz ne diyeceğiz? Yük diyeceğiz. Yine aynı mantık. Tuttuğunuz yer neresi arkadaşlar? Aha bu koldan tutarsınız. Yani kuvvet. Peki bu bölge nedir? Temas, bu eksen etrafında hareket eden kesişim bölgesi dediğimiz nokta destek. Şurası da tam kerpetenin şu bölgesi, ucu da arkadaşlar yük olacaktı. Bu kuvvetin arada olduğu kaldıraç, bu da desteğin arada olduğu kaldıraca örnek diyebiliriz. Diğer bir sorumuza geldiğimizde Dalgıç deniz altındaki hareketleri sırasında etkiden basınçla ilgili ifadeler diyor. Şimdi A'dan B'ye gittiğinde, A'dan B'ye gittiğinde basınç değişmez. Çünkü derinlik değişmiyor arkadaşlar. Sıvı derinliği ve yoğunluğuna bağlıydı biliyorsunuz basınç, sıvı basıncı. B'den C'ye gittiğinde, B'den C'ye gittiğinde derinlere indiği için, derinlik arttığı için basınç e, artar olacaktı ama azalır demiş. Yanlış. Etki eden sıvı basınçları arasında en büyük basınç C'de arkadaşlar. Şu ikisi birbirine derinlikleri eşit olduğu için eşit. Burada olduğu gibi en küçük olan da D'dir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Diğer bir örnek sorularımız. Hareketli makara ve e, sabit makaradan oluşan bir e, e, sorumuz. Bakın hareketli makarayla sabit makara. Kuvvetten kazanç vardır diyor. Şimdi kuvvetten kazanç evet hareketli makarada var ama sabit makarada kuvvetten kazanç yok. Sadece kuvvetin yönü değişir. Sadece kuvvetin yönünü değiştiren kimdir arkadaşlar? Sabit makaradır. Makaranın ağırlığı uygulanacak kuvvetin büyüklüğünü etkiler. Şimdi o zaman hareketli makara olması lazım. Makaranın ağırlığını e, dikkate alacaksak. Çünkü makarayı ipler taşıyacak. İplerin arasında olacak makara. Yüke bağlı olacak hareketli makaramız. Makaranın ağırlığı uygulanacak kuvvetin büyüklüğünü etkiler. Yani bu hareketli makara olacak arkadaşlar. Yine yazdık zaten oraya. Yükü bir metre hareket ettirebilmek için kuvvetin uygulandığı ipi iki metre çekmeliyiz. Yoldan kayıp, kuvvetten kazanç hareketli makarada vardır arkadaşlar. D'yi buraya yazdık. Yükün ağırlığına eşit şiddette bir kuvvet uygulanır. Yükün ağırlığı kuvvetin ağırlığına eşitse kuvvetten kazanç olmaz. Bu da sabit makara için geçerlidir. Kuvvetten ya da yoldan kazanç sağlamaz. Şimdi söylediğim sabit makarada kuvvetten veya yoldan kazanç olmaz. Şimdi burada da Burcu babasına merdivenin önünde şey, e, şekildeki gibi rampa yaptırıyor ve artık oyundan e, döndüklerinde engelli abisini tek başına bile rampadan çıkartabilecektir. Şimdi arkadaşlar buraya baktığımız zaman burada bir eğik düzlem görüyoruz. Eğik düzlem şurada gördüğünüz gibi. Eğik düzlemlerde bir örneğidir diyor zaten, doğru. Ee, eğik düzlem örneğidir. Şu gitti. Eleyerek yapıyoruz. Burcu'ya kuvvetten kazanç sağladığı için abisini çıkartabilir. Çıkartabilmiştir. Evet. E, eğik düzlemlerin tamamında kuvvetten kazanç vardır arkadaşlar. Rampanın H yüksekliğini değiştirmeden, yani şu yüksekliği değiştirmeden diyor. Uzunluğu arttırılırsa abisini daha az bir kuvvetle çıkartabilir. Doğrudur. Cevabımız Denizli. Şimdi burada şu e, eğik düzlemlerde kuvvetten kazanç hepsinde var. Ama kuvvet kazancını artırmak için şu uzunluk artırılmalı, yükseklikte azaltılmalıdır arkadaşlar. Yüksekliği azalttığınızda, uzunluğu artırdığınızda, eğik düzlemin boyunu artırdığınızda e, her zaman için kuvvetten kazanç e, artacaktır diyoruz. Şu sorumuza bakalım. Isı sıcaklık sorusu arkadaşlar. Isı sıcaklık sorusu. Bakın bu bir soğuma grafiği. İki defa hal değiştirmiş gördüğünüz gibi düz çizgilerin olduğu yerler. Demek ki bu madde şurada gaz halindeymiş. Şurada gaz sıvı, şurada sadece sıvı, şurada sıvı sıvı katı, burada sadece donmuş katı olmuş. Madde A'dan F'ye kadar her bölgede ısı kaybetmiştir. Evet, soğuma grafiği olduğu için ısı kaybetmiştir, doğru. Ama sıcaklık her bölgede değişmemiş gördüğünüz gibi. Mesela şurada sıcaklık sabittir. Madde B C, B C, bakın şu aralık hal değişim aralığı ve D E aralıklarında çift fiziksel halde görülür. Doğru. Hal değişimlerinde bakın gaz sıvı var. Bir de burada sıvı katı var. Bu da yine doğrudur. Verilen madde on altıncı dakikada katı haldedir. Şimdi şuradaki zamana baktığımız zaman on altıncı dakika burası. Şuralarda bir yere karşılık geliyor. Katı halde midir? Şu bölgede hayır. Dolayısıyla bu yanlış. Madde grafik boyunca üç kez hal değiştirmiştir. Yanlış. Kaç defa hal değiştirmiş? Bir burada değiştirmiş, bir de burada değiştirmiş. İki defa hal değiştirmiş arkadaşlar. Grafikte verilen madde saf maddedir. Evet, saf maddelerin erime ve kaynama noktaları sabittir. Bakın hiç değişiklik olmamış. yüz derece ve sıfır derece. Maddenin donma sıcaklığı sıfır dereceyken bakın şurada donmaya başlamış. Kaç dereceye karşılık geliyor burası? sıfır dereceye doğru. Yoğuşma sıcaklığı ise yüz derecedir. Bakın yukarıda da yine şurada görüyoruz. yüz derece sıcaklığa karşılık geliyor. Yine bu da doğru diyeceğiz. Şu ikinci soruya bir bakalım arkadaşlar. Şuradaki ikinci soruya bir bakalım. Burada bakın şurada bir sabit makara var. Sabit makara. Şurada bir sabit bir de hareketli makara var gördüğünüz gibi. Şurası neymiş? Hareketli makara. Buna göre hangisi yanlıştır?
Her iki düzenekte de aynı sayıda sabit makara kullanılmıştır. Bakın bir tane burada, bir tane burada. Doğru. Sadece ikinci düzenekte kuvvetten kazanç vardır. Şimdi bu yanlış, niye yanlış? Çünkü bakın burada bir de çıkrık var. Çıkrıklarda kuvvetten kazanç vardır. Burada da kuvvetten kazanç vardır ikinci şekilde ama hem hareketli hem çıkrık kullanıldığı için burada kuvvetten kazanç daha fazladır. Dolayısıyla yanlış seçeneğimiz Bursa'ymış. Her iki düzenekte de yükler üzerinde yapılan işler eşittir. Evet, işten kazanç olmaz. Bunu söylüyoruz sürekli. Yükleri bir metre yükseğe çıkartmak için çıkrık yolu en fazla ikinci düzenekte çevrilir. Evet doğru, kuvvetten kazanç çok olduğu için yoldan da kayıp fazla olacak. Dolayısıyla bu da doğrudur diyoruz. Son sorumuza geldik arkadaşlar. Aşağıda verilen eşit kütledeki K, L, M maddelerinin ilk ve son sıcaklıkları verilmiştir. Burada bu, bu tür sorularda yapmamız gereken şu. İlk sıcaklık yirmi, son sıcaklık kırk, yirmi artmış. Burada on artmış. Şuralara yazalım. Burada yirmi derece artmış. Bunda on derece artmış. Şurada da otuz derece artmış. Şimdi öz ısısı büyük olan geç ısınır, geç soğur mantığından hemen ısınan madde L'ymiş. O zaman öz ısısı en küçük olan budur, en büyük olan da budur. Yani M büyüktür, K büyüktür, L olacaktı. M büyüktür, K büyüktür, L olacaktı. Denizli şıkkımız doğru. Burada unutmamamız gereken cümle şudur. Öz ısısı büyük olan madde geç ısınır, geç soğur.